Merhabalar sevgili takipçilerim. Şimdi çiğ süt kaymağından bu şekildeydi. Buna biriktirmiştim çiğ sütleri. Köyden bir 70-80 kilo kadar süt gelmişti. Onları çökelik yaptım. Çökelik yaparken maalesef çekemedim ama bir dahaki ilerleyen günlerde tekrar geldiğinde çekeceğim. Yüzlerini bunu da biriktirmiştim dün gece. Ve dolaba koymuştum. Şimdi soğuk soğuk kaymakları çıkardım. Ama bunlar çiğ süt kaymağı. Şimdi buz koyacağım içine ve soğuk su koyacağım. Yağ yapacağım. İlerleyen aşamalarda size de çekeceğim. Şimdi bu şekilde soğuk suları ve buzları koydum. Kapatalım. Arkadaşlar bir 15 dakika falan yayık yağydı. Bu şekilde kaymak yağa dönüştü. 5 dakika daha çevireceğim. Ondan sonra buradan alacağım yağı. Sonra da soğuk suyla yıkayacağım. Evet arkadaşlar, artık yağımız oluşmuş. Şimdi ben bunları bir kaba alıp buz gibi suyla yıkayacağım. Arkadaşlar bu şekilde yıkayacağız. Ama suyumuz böyle olmayacak. Tamamen bembeyaz olacak. Yoksa duru olacak daha doğrusu. Yoksa ayran kalıntısı kalıyor yağda ve yemeklerde güzel bir tat ve koku vermiyor. Şimdi ben yıkayacağım 5-6 su. Evet arkadaşlar, artık suyumuzun duruluğunu görüyorsunuz. Şimdi artık paketleyip dondurucuya koyacağım. Bir kısmını da kahvaltılık ayıracağım. Kahvaltılığa birazcık tuz koyacağım. Biz öyle seviyoruz kızarmış ekmekle yemeği. Yağımız çok güzel oldu. Sizinle bir gün arkadaşlar sade yağ yapalım. Ben bu yağdan sade yağ yapıp yemeklerimde genelde öyle kullanmayı seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.